E, oyuncularımız şu ana kadar çok iyi iş çıkardılar. Son maçtan sonra da röportajımda zaten söyledim. Şu anda fazlasıyla övgüyü hak ediyorlar. E, o yüzden de onlarla gurur duyuyorum. E, ama ne yazık ki futbolda dün yok, bitti. Her gün yeni bir hedef, yeni bir başlangıç. E, oyuncularımızın bunun farkında olması beni ayrıca mutlu ediyor. E, evet, önemli bir e, istatistiksel olarak şeyler de yakaladık ama dediğim gibi bitti. E, çok önemli bir maçımız var. Artık bundan sonraki her maç hedef maçı, maç maç bakıyoruz. Başakşehir'de e, onların birincisi, e, tek hedefimiz var. E, Başakşehir maçında galip gelmek şu anda. E, hayal kurmak bütün insanların hakkı. E, şehirde insanların böyle bir şey düşünme hakkı tabii ki var. Her zaman var. Umut varsa peşinden gitmek lazım. Ama ben hiç hayatımda büyük konuşmadım. E, hayalleri, hedefleri böyle e, koymak çok bana göre olmadı hayatımda. Dediğim gibi hep ben maç maç bakıyorum. Onların e, düşündüğü şey e, tabii ki e, takım için önemli. Demek ki güveniyorlar. Ama bu işler öyle kolay işler değil. Sadece hedef koymak e, yetmiyor. E, hedefin e, uğrunda yaptığınız şeyler daha çok önemli. O yüzden e, taraftarlarımızı her maça e, davet ediyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Şehrin desteği bizim için çok önemli. Çünkü çok zor şartlar altında kuruldu bu takım. Zor dönemlerden geçtik. E, şimdi daha iyi durumdayız ama dediğim gibi e, sadece bir belli bir hedef koyup hedef odaklı e, olmak da istemiyorum. Benim için şu anda en önemli hedef e, önümüzdeki e, maç, Başakşehir maçını kazanmak. Dediğiniz gibi esasında e, bunun üzerine çok çalışıyoruz. Bazen üçlü, bazen dörtlü, bazen geride beşli de kalmaya çalışıyoruz. E, rakibe göre konumlanıyoruz. Ama e, ben de bu konuda biraz mutluyum. E, son haftalarda defansif olarak göstermiş olduğumuz performans. E, sadece defans oyuncularına bağlamak doğru olmaz. E, bütün oyuncularımız fazlasıyla özverili oynamaya çalışıyor. E, top rakibe geçtiğinde verdiğimiz reaksiyon gelişiyor. Ama e, bu defansif aksiyonları ya da ofansif ne derseniz e, çok hızlı bir şekilde sahaya yansıtmak, e, oyunculardan bunu istemek maalesef kolay olmuyor. E, yukarıda olmak, yukarılara oynamak e, bu işin hazzı, mutluluğu, en önemli anı, yeri. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tabii e, motive konusunda e, kolay değil işimiz. Yıllardır e, son maçlarda, son haftalarda kümede kalmış bir takımız. E, bunun için e, yukarıya doğru ivmelenmenin çok da kolay olmadığını farkındayım. Ama e, bence bu oyuncular e, bunun üstesinden gelebilecek durumda. E, kolay değil işimiz, e, zor ama e, yapılmayacak e, bir şey değil. E, dediğim gibi biz Doğru antrenmanlar yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularımızı doğru pozisyonlarda oynatmak, doğru zamanlarda dinlendirmek, bu tabii bizim işimiz. Onları yukarıya çekmek, motive etmek de bizim işimiz. Ee, inşallah bunun altından kalkarız ama e, bu hava sıcaklığı ve e, Antep'teki hava durumu e, malumunuz biraz zorlayacak bizi.
Evet, evet, evet. Yüzde yüz o gün git, o gün git. Evet, bravo, bravo. Evet o gün. Pas.